Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Açılıyor. Açıl, açılınca geleyim. Arkadaşlar açılıyor. Şimdi başlıyoruz. He, kameramı da açayım. Bugün korku. Korku olacak yani. Gördüğünüz gibi Poppy Playtime. Ay. Poppy Playtime giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Böyle mi olsun? Kardeşim. Abartıyorsun ama. Arkadaşlar ben yapayım geliyor. Arkadaşlar seçiyorum. Oyun kolu ile. Çok korkuyorum arkadaşlar. Mutlu bakmasın. Neyse. Sonra, sona gelince bakarız. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Biraz korkuyla. Evet hadi başlayalım. Sessiz kulağınız olmasaydı bunlar duyamayacaktınız biliyor musunuz? Aa. Neyse. Açılsın. Gel. Kaynak paketleri yükleniyor. Arazi oluşturuluyor. Ne yapayım? Bugün Bugün konuğumuz var. Ama konuğumuz nerede bilmiyorum. Sinek. Sinek kaçtı la. Gel, gelsin. Gelsin o zaman devam edeyim. He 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 Yükleniyor, where are you? Where are you? Evet, ben buradayım. Hadi hadi başlayalım, başlayalım, başlayalım. Şimdi başlayalım. Hadi. Evet, çok korkuyoruz. Yağmurlu. Düştüm yere ağladı. Asfalt. Sen siz açmışsınızdır yani. Şu an çok korkuyorum anneciğim. Hey, doğdu. Welcome. Tamam, başlayalım. Şu an başlamadı. Ne? Ne diyorsun ya? Almazsak olmaz bunu. Alam, alamıyorum ya. Aa, sandık. Ne var? Açılır mısın? Kurabiye alırız. Oğlum hepsini alsana. Şöyle alalım. Dokuz tane kurabiyemiz oldu. Şu an acayip donuyor, farkındayım ama artık oynayacağız. Hadi. İnşallah o şarkı değildir. Biliyorum ki. Ah, o şarkı. Alışveriş merkezi. Ha? Nasıl? Ha, elimiz düştü nerede? F P S çok az. Neyse.
Huggy Wuggy bizi kovalarken ne olacak acaba? Dino geliyor. Yarım saat sonra. Gözünü seveyim, yarım saat oldu. Çık. Tak. Ana kapı açıldı la. Neyse. Nasıl? Şimdi ben bunu yapmalıyım. Ben de abi. Abi ya gidemiyormuşum. Gel, gel. Hmm. Play. Da oyuna yeni başlıyor. Bismillah. Anne. Şimdi kork şimdiden korkuyorum başladı. Ne? E ben bu modu biliyorum. Bu mod bu aynı. Bismillah, inşallah kovalamaz direkt. Yoksa Allah'a kavuşur. E bunların içinde var mı bir şey? Var mı? Yok. Fıçıda yok. Bunda ekmek var. Olur. Fener de olur. Aha biftek. Çıka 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 çıktı. Acaba ne yapabiliriz? Demir. Ama kazılmıyor. Ben Huggy Wuggy beni ben nasıl Huggy Wuggy'den kurtulacağım? Gözünü seveyim. Oğlum ışık yok mu? Ben bu ışıkta yürüyemem de.
Kankalar çok donuyor. Siz diyorsunuz ki bu ne amına. Neyse. Ama böyle işte. Bizim hayat böyle. Oğlum hepsine bakmam lan bunların. Bu, bu şekilde yaptı. Sandıklara bakarım ama. Oğlum buldum. Aç bakalım. Oo, pişmiş tavuk gerekli. Sandık yok. Sandık gram yok. Çünkü biz barışçıl moddayız. Şaka şaka. Bunda da yok. Bunda var mıdır? Ha, risk var. Kedi mi? İnşallah acaba bizi kovalamaz ha ve yoktur. Yoksa altıma işerim. Yok. Bence hiçbirinde yok ya. on dakika olmuş. Aa, bir daha biftek. Aynen bu biftek. Oğlum aşağı ineceğim mi? Aşağıda bir şey var eminim. Ama inemiyoruz linge. Bence yoktur ya. El varsa küfrederim vallahi. Oho. Ben bunlara da bakacağım da fıçının içinde. Neyse. Sandığa baktık. E ben de Poppy Playtime yaparım ne yani? Ama ekmek. Bak iyi oldu baktığımız. Şimdi bir hareket etsem var ya Allah'ıma kavuşacağım ama şu an F P S'im nah girelim girelim buraya. La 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 Bizim odasına ne koysam acaba? Sandık görür görmez alırım la. Önümüze gelene bir san sandıkta iki tane tavuk varmış. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim.
Tavukları yanlış pişirmişim. Orada bir şey yok demeyin. Geliyor. Geliyor. Bu geliyor. Siz görüyorsunuz zaten. Ben niye kapattım? Bir dakika. Ben geldi. Şu. Şu. Bu yemekler bana yeter de artar çok çok çok. Fok bana yeter. Fok fok fok. Yeter de artar. Fok fok fok. Ali Rıza Efendi. Ana ışık geldi la. Artık ışıklıyız. Işıkları pişirmişim. Acı da çarşıya göndermişim. Bu kadar da emek yaptın ama sonuca bak. Arkadaşlar bizi izleyek mi? Ben bunu yapamayacağım. Ama neyse artık dedik. Ben şu an videoyu bitirmek istiyorum bu arada, söyleyeyim size. Çünkü bu donmak nedir? Aa, göremiyordum. Çıktı. Aa, karşıyandım. Müzik işte işte buraya konulacak. Ben de diğer sandıklara bakayım. Kesin burada mal vardır. Mal derken eşya demek istedim. Ekmek varmış, ekmek. Ekmek oğlu ekmek. Kesin birisi burada Avustralya'dan izliyorlardır beni. Çünkü ben maaşlıyım. Abi ne oluyor bana?